1974 yılında bu işe başladım. 50 yıldır dükkanım var. Çalışmaya devam ediyorum. 12 yaşında başladım. Bir abimin tavsiyesiyle. Konfeksiyon, hazır giyim daha seri yaptıkları için eleman yetişmiyor. Şimdiki çocuklar zor bir iş bizim işimiz. Kolay öğrenilmediği için çocuklar istemiyor öğrenmek. Şu durumda çırak bulunmaz görünüyor. İleride belki Anadolu'da yetişiyor olabilir. Ama Batı bölgelerinde hiç yetişen çırak yok. Burada çocukların tahsili 8 yıllık eğitim olduğu için 8 yıllık eğitimden sonra yaş yüksek oluyor. O yaştan sonra mesleğe girmek onlar için uygun olmuyor. Şu anda bizim ekonomik olarak bir sıkıntımız yok ama daha eski yıllarda terzilerin çok olduğu zamanlarda, ısmarlama terzilerin çok olduğu zamanlarda konfeksiyon arkadaşları etkiledi. Ama şu anda zaten çok az bu işi yapan var. İşimiz de devamlı var. Bir sıkıntı yok işlerimizde. Biz takım elbise üzerine çalışıyoruz. Tamirat yapmıyoruz. Tamirat yapan arkadaşlarımız var. Devamlı o işi yapıyor. Biz sipariş olarak yeni yapıyoruz. Ceket, pantolon, yelek devamlı var. Var. Eski müşterilerimiz var. Yenileri de ekleniyor. Var. Biz daraltma, tamirat yapmıyoruz. Onu diğer arkadaşlar yapıyor. Ortalama 100 liradır. Bir bel daraltma, paça yapma 100 liradır. Bizim değişiyor işte 10 bin lira civarında. 10 bin, 12 bin kumaşa göre değişiyor. Kumaşı müşteriden, elbiselerden o fiyatı alıyoruz. 12 bin lira alıyoruz. Bitmezse, az da olsa yetişen çocuklar, arkadaşlar olursa ileride daha kıymetleneceğine inanıyorum. Yani daha getirisi, maddi getirisi daha yüksek olur.